Birine benzetiyor gibiyim. Bir filmde izlemiştim. Adam kızın tüm aşkına, sıcaklığına, yakınlığına rağmen ansızın çekip gidiyor. Ortada bırakıyor kızı. Aşık olmayı göze alamıyor belli ki. Gidip ıssızlıklara sığınıyor.
O ıssız adam muhabbeti bize ters. Sevmesini bilmeyene, sıkılınca çekip gidene, zoru görünce kaçana, daldan dala uçana adam denmiyor.
Kirletti yaşam bizi kopardılar umardan. Çocukken taso bilye şimdilerde kumarbaz. İmam Hatip okudum lakin ben bir küfürbaz. Oldum evet moruk durma bence sen de küfürü bas. Elimden aldılar kalemi kağıdı defnedip. Ben yoluma baktım çocukluğumu defnedip. Sanarsın muazzam bir yaşam sürdü hayır lan. Çocuk yaşta zindanlarda tanışmakta hayır var. Okuttu anam babam çok düştüler üstüme. Çalışkan öğrenciydim lakin tersime. Parmağımda bir yüzük sol bilekle bilekliğim. Hangi kitap yazar böyle vedasız gidişleri? Hayırlı muallim dedi çık git okuldan. Neymiş efendim benim karakterim marjinal. Dedim elbet o gün gelecek seni de harcayacağım. Az bir nefes al seni senden koparacağım. Okuldan mürsel iken sokaklarda fırlattım ev. Ufak tefektim ama bir yanım tüfek. Gözümün gördüğünde korkmayan bir çocuktum. Görmediğimi merak edenlerle ben onlarla konuştum. Ne güzel söylerdi hep oğlum lütfen bozulma. Ve derdim anne ben yoruldum sen de yorulma. Nasıl bir yaşam seçti pişman ettiniz. Ne güzel yaşardı ulan bir 50 milyon maaşla ve şimdi 50 milyon bulunmak bir varoşta. O gardiyan evde doğdum haydi gardiyan. Babamdan büyük bir adamla tanımadım lan. Karanlık sokaklar tanımayan kurallar. Adalet terazisi yalan oldu bize ne? Benim de var cebimde üçten beşe bir menteliğim. Adamlar papelle bendekini görür mü ki? Yeter lan karanlık doğabilir. Benim sokaklarımda inan her çocuk koşabilir. Basıp da eğitini o yeşilliği bilin de bir gün gelip bir kuş senin camlarında donabilir. Bir yaşam istedik lan sundukları şey ölüm ve kulaklarda yankı çaldı ölüme bitik. Bir melek de Azrail sandım hakla tutuklanma bir 15'imde. Düştüm lan mahpus damına satılmış hayaller.